Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Zengin Fakir videosu çekeceğiz Minecraft'ta. Yanımda Asya var. Merhaba de Asya. Ya anne bir sus.
Ben fakirim, Arda zengin.
Evet arkadaşlar. Hemen bağlanalım. Bakkalcımız bile var yani. O da
Üç tane öyle bir.
Bakkalcı hep burada duracak ama. Bakın bak.
Aa.
Asya evine gittim.
Ha?
Evine gittim.
Ben evimdeyim.
Ne yapsam bugün? Bir setimi giyeyim de
Uy.
dışarı çıkayım, hava alayım.
Hiç param yok. Of, aa şurada bir karşı komşu var. Bir gideyim, belki bana bir şeyler verir.
Oo, burada bir demir elmas yeri var. Veyahut da boş ver, onu sonra kazarım. Evime gideyim. Hey, sen de kimsin?
Ta ta ta. Aa, merhaba.
Sen de kimsin?
Ben fakir.
Hadi gel evime, sana bazı şeyler vereceğim. Ama bir daha böyle gelmek yok, tamam mı? Al şu chest'teki kıyafetleri.
Biliyordum biliyorum.
Üstünü başını yenile. Ve sana para vereceğim. Bunlarla git kendine bir şeyler al. Al, atıyorum.
At abi.
Attım.
Abi tek chestlere bakacağım.
Ne yapacaksın chest'ten ya?
Ne çiçeklere bakıyorum.
Ya tamam, evimden git artık sen. Git bakkalcı amcanın yanına ya. Hadi git ya artık. Git bakkaldan bazı şeyler al.
Ay abi ne biçim bir kapım varmış ya.
Bir kapıdan geçemiyorsun.
Ay yarabbim.
Merhaba.
Merhabalar. Ben Diamond'la bir şey almak istiyorum.
Bakalım neler alacaksın. Ben de şöyle yatayım arkadaşlar ya. Ana, serverdan çıktım.
Oyunda rezil o.
Video niye çekmiyorum ben?
Hala videodayım.
Ama video çalışmıyor.
Neydi deminden beri? Yoksa
Boşmuş.
deminden beri. Neyse bu sefer video size oynayalım.
Hayır, video çekiyormuşuz. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla çıktık. Videoya tekrar devam edeceğiz. Yanlışlık oldu bu, özür dileriz hepinizden.
Sanki YouTube.
Evet, koyacağız.
Ben bağlan bağlan. Çabuk. Ben de şöyle uyuyayım ya. Ne güzel hava. Oo.
Bu nasıl uyuyor bu ya? Abicim.
Ne istiyorsun?
Bak abi. Ben şunlardan bir tane istiyorum.
Hangisi? Derilerden mi?
Yok deri. Ben şundan istiyorum. Deri istemem.
Golden Apple mı?
He.
Bir tane
Kaç tane?
aldın mı? Hatta bir tanesi de benden beleşe bedava olsun. İstersen burada büyülü büyülü elmalar var. Vallahi istediğini yapabilirsin. Arkadaşlar ben de şöyle uyuyayım ya. Oh. Bir tane ondan aldın. Bir tane de karpuz vereyim. Hadi bu da benden olsun. Al al karpuzu. Al. Chest'e koyuyorum.
Tamam.
Al.
Aa, burada çok şeyler var.
Onları elleme. Onlar
Tek bir tane karpuz var.
benim özel şeylerim. Şimdi gel bakalım. Şimdi bunların toplamı.
He, öyle.
Şimdi hepsini bana at onların.
Abi.
Aldığın hepsini bana at.
Abi.
Efendim.
Bir şey diyeyim mi? Sen kendin yaptığını neden satmıyorsun ya? Manyak mısın sen?
Arkadaşlar biz de bakkala gidelim ya. Bu zengin almış mı bazı? Fakir şu şeyleri almış mı acaba?
İki tane balık, bir karpuz, bir patates, bir tane
Aa, fakir burada.
şeyli elma, iki tane de elma.
Bazı eşyalar almış.
Oldu. Aha yağmur. Hayır.
Şimdi bunları ben sana atacağım. Toplam 15 lira. 15'ini chest'e koymanı istiyorum.
Tamam koyacağım bekle. Şimdi sen bana yemeklerini at ondan sonra. Ben soyguncu istemem burada.
Şimdi koy bunları.
Hey ver.
Dur, yanlışlıkla oldu.
İstemem. Kendim aldım.
Şimdi koy paranı.
Hey.
15 lira.
İki tane şey de almış. Ya da
Ya tamam 15 lira koy.
15.
3, 4, 5, 6, 7. Oo, bunlar ne yapıyor ya?
13 altı.
15 tane.
Koydum.
Tamamdır.
Hey ben nereden çıktım be?
Haydi bay bay.
Ne oldu bana? Görünmez görüyorum herkesi.
Hadi evine git zengin. Ama fakir.
Bana bakın.
Evine git. Bu bakkalları bile işgal etmiş ya.
Deme.
Git evine. Gittin mi?
Gidiyorum.
Hey, orası benim evim.
Hey, sus,
Oo, diamond.
Hey, benim diamond. Evet, bak orada ne güzel diamond var.
Aa! Aa! Aa!
Bu da sana ölçüm olsun.
Aa! Yardım edin. Aa, boğuluyorum, ölüyorum. Aa!
Öl, daha beteri ol.
Aa! Çık çık, nasıl çıkacağım? Aa!
Ev bana kaldı, ev bana kaldı, ev bana kaldı.
Aa!
Diamond'ını beğendin mi?
Aa!
Öyle değil.
Oh, çıktım sonunda.
Ay, beni geberme.
Ama en azından 3 tane diamond aldım. Al istemez diamond'ını. Oh.
Gel buraya. Soyguncu. Sen benim evimi soydun.
Ah.
Benim hayatımı öldürdün.
Git artık.
Yani hayatımı derken kalbimi yaralayın.
Tamam, videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bir sonuna geldik.
Bu videonun sonuna geldik.
Kapatıyorum videoyu. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, Like tuşuna basın.
Hoşça kalın. Like tuşuna basın.
3 saniyenizi ayırıp ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Yorum da atın, abone de olun.